Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşımızda ARİİC 125 Gemma modeli var. Evet, şöyle motosikletin etrafında dolaşırken sizlere bir de teknik özelliklerinden falan bahsedeyim ben. 10.2 beygir, 9 Nm tork var. Hava soğutmalı, ön fren disk, arka fren kampana. Bir motosiklet, ön arka sinyaller LED, ön far LED, 3.5 inç ekran var. Şöyle göstereyim. 3.5 inç TFT ekran var. Anahtarsız çalıştırma var. Arkadaşlar, start stop var motosiklette. Bayağı bir retro bir motosiklet olmuş. Yani Çin malı bir motosiklet Aurora'nın. ARİİC diye bir markanın galiba bu. İlk izlenimlerim. İnternette falan da biraz araştırdım. ARİİC başka bir marka galiba. Arora bu modeli almış galiba Arik'ten. Çünkü motosiklet ARİİC diye geçiyor. Ama Arora kendi stickerlarını, etiketlerini basmış arkadaşlar. Piyasaya sürmüş. Ön arka jant 12 arkadaşlar ve inanılmaz seri. İnanılmaz seri. 100 müydü arka, bakayım arkadaşlar. Evet, 110 90 12 arka. Ön neymiş? Önde 190 12 arkadaşlar. Arka lastik bir tık daha kalın. <laughs> Pardon, kalın diyorum. Arkadaşlar hemen 5 saniye videoyu aşağıya kaydırıp like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Sadece 1000 abone kaldı. 10.000 abone olmama yardımcı olursanız teşekkür ederim. Şimdiden Allah razı olsun diyorum. Arkadaşlar bunun bir de arkasında şöyle bir tutma demiri oluyor. Onu Mustafa sökmüş ama buralardan tutabiliyorsunuz, yine tutma yerleri var. Bayağı güzel. Hani böyle ilk başta böyle baktığınız zaman sanki bu 50'likmiş gibi duruyor. Ama aslında 50'lik bir motosiklet değil, 125 cc ve inanılmaz seri bir motosiklet. Şimdi bir şey söyleyeceğim, şaka yaptığımı sanarsınız. Arkadaşlar PCX ile kalktık. Yani biraz önce denk geldik, kamera açık değildi arkadaşımın. Ya inanın PCX yakalayamıyor motosikleti. Yani yakalayamıyor ve ben 95 kiloyum. Benim Honda Dio'm var. Az çok takip edenler bilir. Honda Dio ile 90-95'i ben geçemiyorum arkadaşlar. Bu motosikletle birazdan top speed yapacağız ve kaç yaptığını çok merak ediyorum. Arkadaşlar herkes diyor ki 125-130 çok rahat görüyor. Yani şaka gibi bir rakam 130. Yani %5 sapma desek 120. Yani inanılmaz. Birazdan bakıp test edeceğiz. Bir diğer özelliğine gelirsek de arkadaşlar bakın motora hiçbir şeye dokunmadım. Bakın burası falan kapalı. Bastığınız zaman mavi yanıyor burası. Şu an kapalı. Bakın buraya basılı tuttuğunuzda, şu açma tuşuna basılı tuttuğunuzda koltuğu açıyor. Pardon, ters tutmuşum kumandayı, çok özür dilerim. Buraya basılı tuttuğunuzda burası motosikleti nerede olduğunu alarm sistemini veriyor. Şurası bakın. Bakın gördünüz mü? Koltuk açıldı. Bakın. Müthiş bir ya. Bak. Yani bakın bir daha basıyorum. Yanınızda basıyorum. Bir daha basayım. Heh, açıldı. Görüyorsunuz. Acaba kapatamadım mı biraz önce? Heh, bir daha basayım.
Evet, gördüğünüz gibi açıyor. Biraz da uzaktan açayım. Bakayım açacak mı uzaktan. Mesela evin balkonundayım. Mesela burası balkon. Basayım. Buradan. Açtı vallahi. Bu kadar. Yani nereden baksanız 7-8 metre falan var burası. Açtı. Daha uzaktan da açıyor diyorlar ama şimdi boş ver, denemeye gerek yok. Şöyle koltuğun altını da göstereyim size. Hazır şey yapmışken. Buraya bir yarım kask girer mi? Bence girmeyebilir ama girebilir. Çünkü tam net değilim. Yarım kaskım olsaydı denerdim arkadaşlar ama yok. Küçük bir bagaj altı var. Dediğim gibi burasında bir demir var. Buraya arka çanta takabiliyorsunuz ama Mustafa sökmüş. Şurada bir gözü var. Buraya su koyamazsınız. Böyle mıknatıslı yapmışlar arkadaşlar burayı. Bakın şöyle. Şurada bir USB Type-C girişi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya da telefonlarınızı falan koyamak için adam yer yapmış. Burada bez yapmış. Bakın burayı bez koymuş. Çok da güzel olmuş. Yani bu içine falan telefonunuza zarar gelmesin, plastiğe zarar gelmesin diye. Bayağı güzel düşünmüşler onu. Şimdi motosikleti üstüne binelim ve yola çıkalım arkadaşlar. Yolda size start stop kaç saniyede duruyor, ekran özelliklerinden bahsedeyim ve top speed yapalım. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar daha sonrasında. Hadi bakalım yola çıkalım. Evet dostlar, yola geldim şimdi. Şimdi buradan kalkacağım. Size top speed yapacağım. Son hız kaç ben de çok merak ediyorum. Onu ölçeceğim. Bu arada motosikletin üstüne oturduğumda benim omuzlarım geniş olduğu için, 95 kilo olduğum için aynalar neredeyse bana göre hiç göstermiyor diyebilirim. Yani çok milim bir gösterme var. Onun dışında direksiyon çok burası dar geldi. Hani böyle çok küçük bisiklet gidon tutuyormuşsunuz gibi. Yani aslında güzel kıvrak bir motosiklet. Kesinlikle gidon falan ağır değil. Start stop daha motor sıcak olmadığı için start stop kaç saniyede kapanıyor onu durduğumuzda ölçeceğim arkadaşlar. Elektronik marş var motorda. Direksiyonu sola çevirip bastırıp sola çektiğinizde direksiyon kilitliyor. Aynı şekilde buradan da açabiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Koltuğun altını onu da göstereyim. Open'a getirip buraya bastığınızda koltuk açılıyor arkadaşlar. Sadece anahtardan açmak zorunda değilsiniz. Yani pili biter falan bir şey olur. Buradan da açabilirsiniz. Bu arada elektronik marş var arkadaşlar. Gaz vermenize gerek yok. Bakın. Elektronik marş aynı Activa'daki gibi, Honda Dio'daki gibi elektronik marş sistemi var. Şimdi arkamız biraz boşalsın. Ben bir top speed'e kalkayım arkadaşlar. Ya inanılmaz hızlı gittiğini söylüyorlar. Bakalım doğru mu? <laughs> Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bakalım ben de 95'i 100'ü geçebilecek mi bu motosiklet? Herkes 125-130 gördüm diyor. Şu anda 70. İlk izlenimlerim şu şekilde. Honda Dio ve Activa'dan çok çok daha iyi hızlanıyor arkadaşlar. Onu net söyleyeyim. Titreşim ayaklarımda yok. Ellerimde çok minik bir şu gidonda ufak bir titreşim var ama hiç rahatsız etmiyor. Sol boş geçtim. Şu an 86'dayım.
Yani kısa bir süre içerisinde 90'a çıktık zaten. Rüzgar da var bayağı. Ama bakalım yani rüzgar olmasına rağmen bende bir 100'ü geçmesi lazım. Herkes 125-130 gördüm diyor. İlk defa basıyorum şu anda. 93, 95. Evet. Şu anda 90'a geri geldi. Arkadaşlar ilk bastığım şu ana kadar dik oturuş pozisyonu hiç eğilmedim bakın. 90'ı 93'ü geçemedim. Şimdi geri döneceğim buradan. Rüzgar buradan çok vurdu. Bir de böyle deneyeyim bakalım nasıl olacak. Hemen geçeyim. Bayağı bir torklu yani. Evet, bir de böyle basalım. Bu ikinci basışımız. Buradan şu anda rüzgar diğer yöne gittiğim gibi vurmuyor. Biraz daha arkamda kaldı sanki rüzgar. Öyle hissediyorum. Şöyle hafif de eğileyim, ayıp olmasın. Şöyle hafif de eğileyim. 95, 100. Evet doğru. Rüzgar arkamda kaldı şu anda. Bayağı bir iyi gidiyor. 105. Şu an hafif bir yokuş çıkıyorum. 105. Şu an eğildim arkadaşlar motosikletin üstüne. 107. Yani 110'u bir kere gördüm. 108. Şu an dik oturuş pozisyonuna tekrardan geri geçtim arkadaşlar sizin için. Bakalım hızı düşüyor mu diye. Yani 107'nin altına hiç düşmüyor şu anda. 106, 105 gidiyor. Yani şu an 100'ün altına hiç inmedik. 102. Adama bak, kırmızıda geçiyor ya. Evet, 105. Rüzgar arkamdayken olan hız 105. Arkadaşlar maksimum gördüğü hız 95 kilo. 1.85 boyundayım. İri bir insanım. Ben de gördüğü hız 105. Mesela benim yeğenim binse buna, Ali, kaç kilo Ali? 70 kilo. O çok rahat 120'yi görebilir. Yani çok rahat görebilir arkadaşlar. Çünkü kilo gerçekten top speed'de inanılmaz etki ediyor. İnanılmaz bakın. Yani şu an buna benim yeğenimi bindirseydim 120'yi çok rahat görebileceğine inanıyorum. Çünkü bende 110'u gördüyse onda 120-125'i görmesi çok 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 normal dostlar.
Şimdi şeyi test edelim. Şurada sağda duralım. Start stop'u test edelim arkadaşlar. Start stop gerçekten iyi çalışıyor mu? Şu an start stop açık. Motosikletimiz ısınmıştır diye tahmin ediyorum. Hemen ileride sağda duruyorum şimdi. Durduğum gibi Honda Dio'da 3 saniyede motosikletimiz istop ediyordu. Bakalım bunda kaç saniye sürecek? 1, 2, 2 saniye, inanılmaz. Bir daha çalıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bir daha çalıştırdıktan sonra start stop özelliği hemen devreye girmiyor. Dur, biraz ilerleyince mesela giriyor. Hemen bakalım. Mesela Honda Dio'da böyle değil. Çalıştırdığınız bir daha duruyor. Çalıştırdığınız bir daha duruyor. Mesela hala daha şu an start stop. Aa bak şu an devreye girdi. Durdum. Evet. 1, 2, 3. 2-3 saniye içerisinde devreye giriyor. Tekrardan gaza bastığınızda çalışıyor arkadaşlar. Bakalım hemen duracak mı? Durdu. Aa, ben yanlış yapmışım. Çok özür dilerim. Ben yanlış yapmışım. Gaza basıyoruz. Çalıştı. Birkaç saniye içerisinde tekrardan stop ediyor. Evet dostlar, müthiş bir start stop sistemi yapmışlar. Aynı Honda Dio'daki gibi. Bu arada bir de şunu test edeyim. Hani gaza basınca gidiyor mu? Onu merak ediyor arkadaşlar. Hani bazı Jüpiter 125'te gaza basınca gitmiyor çünkü baktım. Evet. Aynı Honda Dio arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gaza basıyorsunuz, motosiklet çalışıyor ve direkt gazı yiyip ileriye gidiyor. Ve durduğunuz yerde bir kere bas çek yaptığınızda tekrardan devreye alıyor. Ben biraz önce tekrardan marştan çalıştırmıştım. Yanlış yaptım. Şu anda doğrusunu yaptım ve size gösterdim. Ben de çünkü ilk defa biniyorum. Motosikleti inanın daha önce alıp test etmedim. Sizle beraber öğreniyorum. Böyle benim için de daha iyi oluyor. Sizler için de daha iyi oluyordur. Çünkü niye? Hani bir şeyi önceden ezber yapıp da size anlatmayı sevmiyorum. Böyle biraz da reklam içeriğine girmiş gibi oluyor. Ben böyle şeyleri sevmiyorum. Ben neyse onu size söylemeyi seviyorum arkadaşlar. Motosikletin fiyatı 76.000 TL'den başlayıp 96.000 TL'ye kadar bayi fiyatlarında gidiyor. Kafasına göre fiyat koymuş herkes. Yani bunun bir önüne geçilmesi gerekiyor bence. Şöyle bir şehir içi turu yapalım sizlerle. O sırada da ufak tefek konuşma yaparız. Yani gayet şu kısım bacaklarımı görüyorsunuz, gayet güzel arkadaşlar. Şurada bir açma kapama yeri var. Hani buradan asıyorsunuz, tekrardan kapatıyorsunuz ama pek sağlam olduğunu düşünmüyorum. Yani buraya bir 3-4 kilodan fazla bir şey asarsanız kırılır gibime geliyor. Benim Honda Dio'mda mesela yani 15 kiloda astım, hiçbir şekilde kırılmadı. Çünkü o sabit bir plastik, sert bir plastik. Onda sorun olmuyor arkadaşlar. Bu Honda Dio için geçerli değil. Mesela Spontini vardı bende. O da Çin malı. Onda da aynı şekilde sabit plastik olduğu için 15 kilo da asıyordum ona. Onda da mesela kırılmıyordu. Ama bunlar da biraz daha narin arkadaşlar.
Onun dışında selektör yok. Uzun kısa var, led. Dörtlü yok. Korna burada, sinyal altta olmuş. Aynı Honda Dio'daki gibi. Yani oldukça güzel. Aynaları pek beğenmedim. Gidon biraz dar kaldığını düşünüyorum. Ama net şunu söyleyebilirim. Bu motosiklet Honda Dio ve Honda Activa'yı tokatlar abi. Çok net tokatlar, yani inanılmaz bir tork. Şimdi frenler, ön fren biraz ötüyor. Bir ufak bir ses geliyor ön frenden. Onun dışında herhangi bir şey yok. Arka fren biraz zayıf ama iyi yani, frenleri güzel arkadaşlar. Mesela Honda Dio'nun frenleri inanılmaz güzel. Yani bayağı iyi yapmış adamlar Honda Dio'nun frenlerini. Evet arkadaşlar, başladığımız noktaya geri döndük. Şimdi size motosiklette ne var? Ne oldu? Ne diyorsun? Ha, kontağı açık bıraktım, beni uyardı. Evet tamam, kapattım seni. Tamam, teşekkür ederim bu bildirimin için. Motosiklette montaj hataları var mı? Bir ona bakacağız arkadaşlar. Ben biraz önce de hani motosikleti incelemeden önce de biraz etrafında gezmiştim. Yani herhangi bir montaj hatasına denk gelmedim arkadaşlar. Ama şunu söyleyebilirim. Hani motosikleti kullandın, hani abi koltuğu rahat mı derseniz, koltuğu rahat arkadaşlar. Amortisörleri çok sert geldi bana ve lastikleri çok kalitesiz arkadaşlar. Çok çabuk kayıyor. Fren attığınızda hemen lastik kayıyor. Yeri tutma gibi bir özelliği yok arkadaşlar lastiğin. Bilginiz olsun şimdiden. Bu motosiklete koruma demiri takamazsınız arkadaşlar. Herhangi bir uyumlu koruma demiri yok. Bu motosiklet biraz daha böyle Vespa tarzında üretilmiş bir motosiklet. Bu arada şu deriden yapılmış olan paspasını da Mustafa kendisi yaptırmış arkadaşlar. Üzerinde gelmiyor, onu da net şimdi baştan söyleyeyim. Şu şekilde de yine aynı şekilde göstereyim. Koltuğu buradan bastığınız takdirde açılıyor. Yani güzel bir özellik koymuşlar. Bunu yani Yamaha'nın, Honda'nın da koyması gerekebilir. Yani benim arabamda yok ya böyle bir özellik. <laughs> Yani çok <laughs> saçma gelebilir ama arabamda yok. Size ekranı da detaylı bir şekilde göstermem gerekirse arkadaşlar şöyle göstereyim. İlk açılışta şöyle Arora yazısıyla bizi karşılıyor. Şurada yukarıda devir göstergesi var. Aküyü gösteriyor. Bluetooth bağlantısı var. Kilometreyi gösteriyor. Trip. Trip'i galiba buradan basılı tutarak mı? Sıfır. Hayır, bu değil. Bakın buradan bastığımızda saati tarihe falan geçti. Sele basılı tutuyorsunuz. Trip sıfırlandı. Evet arkadaşlar, trip de var. Sele dokunmatik olduğu için basılı tuttuğunuzda aynı şekilde oradan sıfırlıyor. Benzin göstergesini şuraya koymuşlar. Devir, kilometre saati de ortada arkadaşlar. Motosikletin malzeme kalitesini beğendim. Yani tabii ki de bir Yani Japon kalitesinde değil. Ama beğendim arkadaşlar. Güzel olmuş. Şöyle el freni de var. Şöyle yapıp şöyle basıyorsunuz. Evet, bu da el freni arkadaşlar. Şu camı belki yenisi yapılabilir. Adamlar tutma şeyi koymuş, ne kadar güzel. Bunun bir uzunluğunu yapıp hemen burada tutma yerleri de hazır zaten. Direkt tak montaj yapılabilir. Çok da güzel olmuş. Onun aksesuar olarak üretimi yapılabilir bence. Bence şirin tatlı bir motosiklet olmuş. Yani 76 bin ile 96 bin TL arası fiyatları var. Peki siz nasıl buldunuz? Siz olsaydınız alır mıydınız? Yoksa Honda Dio mu alırdınız? Honda Activa mı alırdınız? Yorumlara yazalım arkadaşlar. Bakalım motosikleti beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Sayfayı aşağıya kaydırıp da hemen bir saniye abone olup like atarsanız da çok sevinirim, çok mutlu olurum arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.